Aa, merhaba Pisi. Resim mi yapıyorsun?
Evet Pan, çok güzel bir resim yapıyorum.
Ne resmi yapıyorsun peki Pisi? Göster hadi.
Bitmeden gösteremem Pan.
Aa, hmm.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Cucu.
Merhaba Cucu.
Pisicim, ne resmi yapıyorsun bu kadar keyifle?
Bana da göstermiyor Cucu. Ben de çok merak ettim.
Ha, az kaldı, bitince göstereceğim. İşte resmim.
Ne güzel bir resim yapmışsın Pisi.
Pembeleri olur mu hiç Pisi? Güneşi mavi, çimenleri de kırmızı yapmışsın. <laughs> İlahi Pisi.
Resimde her renk olur Pan. Bunlar benim düşlerimdeki çimenler. Düşlerimdeki güne içimden geldiği renkte yapabilirim.
Aa, hiç böyle düşünmemiştim. Bir de rengarenk gökyüzü yapmışsın.
O bir gökkuşağı Pan.
Gökkuşağı mı?
Gökkuşağı.
İyi ama gökkuşağı nedir ben bilmiyorum ki.
Yağmur yağarken güneş açarsa gökyüzünde böyle rengarenk gökkuşağı olur.
Resimlerde mi yoksa gerçekte de mi olur?
Gerçekten de olur. Hiç gökkuşağı görmedin mi gerçekten sen?
Görmedim Pisi. Peki gökkuşağı nasıl oluşuyor?
Yağmur yağdığında güneş de çıkınca güneş ışıkları yağmur damlalarının içinden geçer. Geçerken de böyle renkler oluşur. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Böyle yarım daire şeklinde. Aa, unutmadan bir de pembe.
Aferin sana Pisi, ne güzel anlattın.
Sağ ol Cucu.
Ay ne güzel. Keşke ben de bir tane görebilsem.
Hadi bir gökkuşağı şarkısı söyleyelim. Belki biz söyleyince çıkar.
Hadi.
Yağmur yağıyor, güneş açıyor. Arap kızı yerine gökkuşağı bakıyor. Yağmur yağıyor, güneş açıyor. Arap kızı yerine gökkuşağı bakıyor. Gökkuşağı bakıyor.
Çok güzel söylediniz çocuklar. <laughs>
Teşekkürler Cucu.
Teşekkürler Cucu.
Hı? Aa. Hmm.
Aa.
Hı? Hmm. Bu ses de ne böyle?
Hmm, benim daha önce duyduğum bir ses değil bu. Ama çok güzel.
Ay ben çok merak ettim ne olduğunu. Kim var orada?
Korkma Pan.
İyi ama bu ses de neyin nesi böyle?
Anlamak için sesin nereden geldiğini bulmalıyız.
Arayalım öyleyse.
Hadi Pancım, arayalım.
Şu yeşil çalıların arasına bakalım mı?
Bakalım.
Hmm.
Hmm.
Göremiyorum hiçbir şey.
Ben de. Hmm.
Hı? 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 Ay! Ödümü patlattım Pisi.
Hey, yağmur başladı.
Yağmur başladı. Yaşasın.
Aa Pan, belki güneş çıkarsa gökkuşağını görebilirsin.
Sahi mi Pisi? Güneş lütfen çık. Ben şimdiye kadar hiç gökkuşağı görmedim de. Hadi, hadi.
Tamam Pan, burada durup gökkuşağının çıkmasını bekleyemeyiz. Sesin nereden geldiğini bulmamız gerekiyor.
Tamam geliyorum Pisi.
Aa, ne dersin Pan? Ses şu ağacın arkasından mı geliyor sence?
Hı? Bilmiyorum ki Pisi. Hadi gidip bakalım. Hı.
Çok sessiz ol Pan. Gel gel gel. Bir, iki, üç dediğimizde çıkarız, tamam mı?
Tamam Pisi.
Bir, iki, üç.
Ee, şey, ben sadece yukarıdaki yapraklara ulaşmaya çalışıyordum.
Aniden çıkıp seni ürküttüysek özür dileriz Tırtıl kardeş. Sadece sesin nereden geldiğini bulmaya çalışıyorduk.
Aa, bu güzel ses mi? Evet, ben de sabahtan beri duyuyorum. Ama nereden geldiğini bilmiyorum Pisi.
Tamam Tırtıl kardeş, biz aramaya devam ediyoruz. Sana afiyet olsun.
Umarım bulabilirsiniz Pisi. Görüşürüz.
Aa, yine o ses. Seni bulacağız. Hadi Pan, bu ağacın arkasına da.
Ay, emin misin? Bakmasak.
Hadi ama Pan.
Hmm. Hı?
Kara karga.
Kara karga.
Guak guak. Merhaba arkadaşlar.
O ses senden mi geliyordu kara karga?
Sendin demek.
Ha? <laughs>
Tahmin etmeliydim bize oyun oynadığını.
Size oyun oynamadım Pan.
Deminden beri bu sesin nereden geldiğini bulmaya çalışıyoruz.
Ben de burada ksilofon çalıyorum işte. Guak.
Niye kaçıyordun peki ha?
Ksilofon mu? Elindeki çalgının adı ksilofon mu?
Evet, bu bir ksilofon.
Ne kadar değişik bir ismi var. Ksilofon.
Evet pisi, tahta ve ses anlamına geliyor ksilofon.
Yani o sesler bu tahtadan mı geliyor?
Evet, büyükten küçüğe doğru dizilmiş böyle yassı çubuklardan oluşan bir çalgıdır ksilofon. Tokmakla çubuklara böyle vurularak çalınıyor. Guak.
Ksilofona hemen hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim.
Ksilofon. Hayatıma hoş geldin ksilofon.
İyi ama neden ağacın arkasında çalıyorsun?
Yağmur yağınca ıslanmayacağım bir yer arıyordum. Burayı buldum sonunda. Guak.
He, ben de sandım ki bizden saklanıyorsun.
Aa, bakın, bakın, bakın.
Aa, Pan bak gökkuşağı.
Hı? Gökkuşağı mı?
Ksilofonla aynı renkte hem de.
Evet, yaşasın. Bir gökkuşağı gördüm sonunda ben de. Yaşasın.
Pan da gördü, gördü.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Kemana mı? Ksilofona mı? <laughs> Evet doğru, ksilofona. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir ksilofon çizin. O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.